Havuzdan dışarı çık, şimdi bir oyun oynayacağız. Hadi. Çık dışına. Şekerleri atacağım, sen de bulmaya çalışacaksın. Hadi. Çık bakalım. Evet. Şimdi bütün şekerleri atacağım. Bunları karıştıracağım. Sen de bulacaksın, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi bul şekerleri. Nerede? Hepsini bul. Atla bakalım havuza. Bakalım hepsini bulabilecek misin? Hadi bakalım. Karıştır. Nerede şekerler? Karıştır, karıştır. Nerede? Evet, iki tane bulduk. Onları ver şimdi bana. Diğerlerini de bul. Eymen. Diğerleri yok Eymen. Evet, bir tane daha buldun. Evet, onları da ver. Bak bakalım başka var mı? Bir tane daha olması lazım. Bir iki tane daha. Aferin sana. Onu da ver. Evet, şimdi diğerini bul.
Acaba nerede?
Nerede bilmiyorum ki. Şu taraflara bak. Bak oralara hiç bakmadın. Hayır hayır, havuzun dışına değil, içine bak. Karıştır oradaki topları. Bir tane bak, ayağının altında var, gördün mü? Aferin. Hepsini buldun.
Daha saktın.
Hadi bir daha çık, bir daha saklayalım o zaman. Hadi bakalım, bir daha karıştıralım. Bul bakalım şimdi.
Aa, ışık yandı.
Bakayım. Aa, şuna bak. Onun içinde ne var Eymen?
Köpek var.
Köpek mi var? Ha, köpük var evet. Simler var, su var. Hadi sen şimdi şekerleri bul. Şekerleri bul, nerede? Evet. Ver onu bana. Diğerlerini bul şimdi. Aferin. Bul bakalım. O ne? O başka bir şey. Oyuncağın karışmış oraya.
Başka sigara bana.
Evet. Hadi diğerlerini de bul.
Nerede?
Aa bak orada var, gördün mü? Hepsi oradaymış. Aferin Eymen, hepsini buldun.